Alternaria lekesi, bitkilerde kahverengi lekeler oluşturan ve verim kaybına yol açan bir mantar hastalığıdır. Bu hastalıkla mücadele etmek için şu yöntemleri uygulayabilirsiniz. İlk olarak hastalıklı yaprakları ve bitki kalıntılarını toplayarak bahçenizden uzaklaştırın. Bu, mantar sporlarının yayılmasını engeller. Fungisit kullanmak, alternaria lekesine karşı etkili bir çözüm olabilir. Kimyasal ilaçları kullanırken etiket talimatlarına dikkat edin. Toprağın iyi drene olması hastalığın gelişmesini engeller. Aksi takdirde nemli koşullar mantarların yayılmasına zemin hazırlar. Bitkiler arasında yeterli mesafe bırakmak, hava akışını artırarak mantarın yayılmasını zorlaştırır. Son olarak hastalığa dayanıklı bitki çeşitlerini tercih etmek uzun vadeli koruma sağlar. Bu basit yöntemlerle alternaria lekesiyle etkili bir şekilde mücadele edebilir ve sağlıklı bitkiler yetiştirebilirsiniz.